Nasıl da oymuşlar. Kayaları görüyorsunuz. Likya bölgesinde de kaya mezarları bulunmakta biliyorsunuz. Onları birlikte gezdik. Fethiye'de Amintas kaya mezarları, yine Dalyan'da Kaunas kral mezarları ve yine birçok antik kentte kaya mezarları bulunmakta. Ama farklı bölge ve farklı zamanda yer alan bu kaya mezarları da gerçekten epey de heybetli ve dikkat çekici. Dört köprüden birinden geçip hemen Saat Kulesi, Amasya Saat Kulesi. Bunun yanından Amasya Kaya Mezarlarına doğru ilerliyoruz. İçeri şehir, Kral Kaya Mezarları, Haziranlar Konağı, Hatuniye Külliyesi. Buradan coğrafyacı tarihçi Strabon adına bir restoran, özel bir bina, Kral Kaya Mezarları ve Kızlar Sarayı ören yerine buradan hemen sağ tarafta giriyoruz. Çıkmak için bu merdivenler sonradan yapılmış olsa gerek. Yanda da daha eski taşlardan bir merdiven var. Sabah 8'de muhtemelen yaz dönemidir. 18-45 arası ziyaret edebiliyorsunuz. Helenistik dönemde Amasya'yı milattan önce 302'den 26'ya kadar başkent olarak kullanan Pontus krallarına ait olan kral mezarları hemen Amasya Kalesi eteklerinde düz bir duvar gibi dikine uzanan kalker kayalara oyularak yapılmıştır. Taraftan Kızlar Sarayı'na doğru da ilerliyoruz. Aynı zamanda Osmanlı hamamı bulunmakta.
Yeşilırmak Vadisi boyunca irili ufaklı 21 mezar olduğu bilinmekle birlikte bunlardan sadece birkaç tanesi günümüze gelmiştir. Buraya girişte yine müze kart geçerli değil. İşletmesini belediye yaptığı için.
Buyur dinliyorum. Buyur. Şimdi abi Yılmaz da söylemişti zaten. Liseyle alakalı şöyle bir durum var.
Bu bölgede yer alan büyük mezarlardan birinin yanında nehre kadar uzandığına inanılan bir tünelin başlangıcı bulunmaktadır. Nasıl da oymuşlar kayaları görüyorsunuz. Likya bölgesinde de kaya mezarları bulunmakta biliyorsunuz. Onları birlikte gezdik. Fethiye'de Amintas kaya mezarları, yine Dalyan'da Kaunas kral mezarları ve yine birçok antik kentte kaya mezarları bulunmakta. Ama farklı bölge ve farklı zamanda yer alan bu kaya mezarları da gerçekten epey de heybetli ve dikkat çekici.
Gel buraya. Gel buraya.
O şey var ya, bunların hepsinin içi açık.
Evet, Kızlar Sarayı hemen kaya mezarlarından inerken, aşağı doğru inerken sol tarafta yer alıyor. Bu üçlü kral mezarlarına bitişik olarak yapılmış Kızlar Sarayı. Üst tarafında da Osmanlı Hamamı, bir nolu Osmanlı Hamamı diye geçiyor. Muhtemelen Kızlar Sarayı da bu bölgedeydi. Tünelden iniliyordu. Aşağıda da demiryolu geçidi tüneli var. Sağ baştaki mezar krallığın kurucusu Mitridat Kitistes'e aittir. Diğer mezarlardan farklı olarak etrafında U şeklinde koridor yoktur. Ortadaki mezar da milattan önce 266 ve 256 yıllarında yapılmış 1. Mitridat'ın oğlu Ariobarzan'a aittir. Üçlü mezarın solundaki mezar ise milattan önce 222 yılında 2. Mitridat'a aittir. Bu üçlü mezar grubundan sonra bölgenin güneybatısında taşlara oyulmuş basamaklı bir tünelden geçilerek ikili mezar grubuna ulaşılır. Kral kaya mezarları bazı dönemlerde hapishane ve cezalandırma mekanı olarak kullanılmıştır. 1075'te Amasya'yı fetheden Melik Ahmet Danişment Gazi mezarların içindeki Pontus devrinden kalma gömüleri kaldırtmıştır. Sol tarafa doğru ilerliyoruz. Yine bir Osmanlı hamamı var. İkinoğlu Hamam diye geçiyor. Şu gördüğünüz şekilde hemen ilerleyince sağ tarafta yer alıyor. Beden duvarları kesme taş, moloz taş ve horasan harç ile örülerek yapılmıştır. Çok da büyük olmayan kare şeklinde bir hamam ama işte soğukluk, ılıklık ve sıcaklık bölümlerinden oluşmakta.
Şeyler basıla basıla kaygan olmuş taşlar.
Evet, buralar kapanmadan önce içeride yine tarihe not düşmüş aşıkların yazıları. Evet, U şeklinde. Acaba niye bu amaçla yapıldı? Bu konuda bilgim yok. Bakın nasıl bu kalker kayalar oyularak yürüyüş yolları yapılmış. Tabii ki eskiden oyulmuş buralar. Altta orijinal yine kayalar oyularak yapılan merdivenler var. Tabii zamanla insanlar gezdikçe cila gibi kaygan hale geldiği için böyle ahşaptan üstü kaplanmış. Kral Kaya mezarlarının en büyüğü galeri ve merdivenlerle çıkılan batı yönündeki en son mezardır. Bu mezar ise milattan önce 185 yılında Kral Farmakes için yaptırılmıştır. Bu mezarın yüksekliği 15 metre, genişliği 8 metre, derinliği ise 6 metredir. Mezar odasının girişi diğer mezarlardaki kapılardan daha yüksektir. Büyük Kral Mezarı olarak da adlandırılmakla birlikte cephe itibariyle pek çok tahribata uğramıştır. Mezarların bütününde görülen kapaksız 2-3 metre arasında değişen yükseklikte kapıya benzeyen girişler bu mağaraların ortak özelliğidir. Kral Kaya Mezarları bazı dönemlerde hapishane ve cezalandırma mekanı olarak da kullanılmıştır. İşte burası ilk çıkış yolu, eskisi. Kral mezarlarından aşağı inerken demir yolda buradan geçiyor. Böyle altından bir menfez şeklinde ilerliyoruz. Ya da tünel.